Var mısın bu gece kaçmaya?
Bölümü zombileri sor.
Öldürürüm lan seni.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Berk.
Abi skeleton var.
Abi bana bir eşyalarımı alabilir miyim abi?
Son pickaxe'imi ver.
Ya abi al.
Son eşyalarımı ver.
O ne yapıyorsun? <laughs> Dur al sana sen.
Give me my stuff bitch.
<laughs> Oğlum bunları ne yapıyorsunuz? Oğlum bak.
Ekeceğim oğlum ben onları.
Ya al ne yaparsan yap hacı ya.
Tamam ben kaçar.
Heh, pickaxe'imi aldım.
Abi workbench'im var lan. Toprak. Topraktan ev yapalım.
Abi o, o kadar odun o
Yapalım. Kerpiç kerpiç üstüne.
<laughs> Kerpiç ev yapalım.
kadar odunumuz var. Odundan yapalım.
O siktir oğlum, yanımdaymış Skeleton. Oha. Herifi şey attım. on kat aşağı attım. Creeper. Creeper patlıyor.
Şurayı da kazalım.
Oğlum sülfür ne kadar sülfür gerekiyor ya şey gunpowder T N T için?
Ne? Ha. Ee, bir, iki, üç, dört. Yok.
Patladı zaten. Hayvan gibi patladı.
bir, iki, beş. beş tane gerekiyor.
Abi e, dört tane beş tane gerekiyor. Redstone dört tane.
Hay ne redstone'u lan oha.
O ne?
Ee, söylüyorum bir, iki, üç, dört, beş.
Neydi lan?
beş tane şey sülfür, dört tane de sand gerekiyor.
Tamam.
Ha doğru.
Sülfür değil artık zaten adı da onun.
Gunpowder evet. Barut.
Gunpowder. Bayağıdır gunpowder hem de. Sen bayağı öyle hani e, Y, YTL'ye milyon diyen amcalara dönüşmüşsün.
Alfa'dan çıktığından beri galiba.
<laughs> Ya da
<laughs> Abi bugün gördüm şeyde adam e, loto ikramiyesinden bu, bu şubeden üç trilyon kazanmıştır.
Ha. E, ama herkes trilyon yazıyor abi.
Tabii milyon yazsa millet anlamayacak.
Ben her tarafta trilyon görüyorum. kırk trilyonmuş. Bu arada kırk trilyonmuş.
abi Milli Piyango Milli Piyango jargonunda trilyon zaten.
Çıkar mı? Çıkar mı acaba?
Yani, abi bu arada zombi sesleri ne diyorsunuz?
Çıkar mı? Çıkar.
Çok güzel değil mi?
Aa.
E, ben buradayım dedirtiyor resmen.
Belki spawner falan vardı lan.
Aynen ha. Oğlum hadi canım.
Dedirtiyor dedim lan.
Abi spawner'ı zaten hani ilk macerada ikinci videoda falan bulmuştuk.
Olsa çok efsane olmaz mı?
Abi torçlasanıza.
Abi asıl bizim canlı yayın çok efsaneydi de.
Aynen.
Öl artık ya.
Batu yanında olabilir.
Batu, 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 Batu risk altındasın. Öldürdüm.
Lan oğlum nasıl tırsıyorum var ya.
Hadi abi torç dağıt şuraya.
Konuşamadı bile yani.
Geldim geldim. Nerede?
<laughs> Ve beyin koşarak uzaklaşır abi.
Nerede? Burası mı?
İskeletor var. O da öldü.
İskeletor yalnız.
Abi biz Skellington biz Skellington diyoruz.
<laughs> Tabii canım.
Sir Skellington hatta.
Abi bu arada neden bir kişi bütün e, torçları tek eline alıyor abi?
Çünkü bütün kol bende abi.
Abi bende de kol var. Bana stick lazım mesela.
Abi bütün kolu ben sana verdim zaten. Bak.
Abi şu torçları dağıt bak. Benim çok ihtiyacım var. Mücahit gibi dolanıyorum.
Abi bu arada workbench var mı buralarda?
Ne? Bende var.
Ya ben bir tane yay yapayım ya.
Work, workbench bende var.
Yay yapayım bir tane.
Ee, pop, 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 pop. Nerede? Burada.
Skellington.
Yok bu furnace. Al furnace'ı da koydum.
Ölüyorum.
Furnace yap şey yapamam da.
Yemek.
Hmm.
Yemek verin bana.
Bir tane
Workbench work bir dakika al.
<laughs> Odun attı.
Odun atmadım lan.
O herif çorba, çorba attı lan, mantar çorbası yapmış adam.
Hani daha ne yani?
Allah, annem bile yapmıyor bana mantar çorbası, ellerine kollarına sağlık.
Her zaman.
Oh, anamın daranası gibi.
Abi şey vardı ya bir tane Levent Kırca'nın oynadığı reklam. Anamin çorbası. Hatır.
Uy, anamın çorbası.
Onun çorbası.
Bir saniye.
<laughs> Aynen.
Stick isteyenlere stick yaptım.
A- Abi benim tek istediğim şu an zannedersem tek eksiğiniz
Ver abi. <laughs> Zannedersem tek eksiğim sikti.
<laughs>
Sikti.
Eee,
<laughs> bu sefer güldürmedi.
Güldürmedim mi?
<laughs>
<laughs>
Abi o adam bilenmiş, hazırlanmış resmen bana cevap vermek için.
Evet bunu bekliyor. Adam bu anı bekliyordu ya. <laughs> Abi şunları alalım.
Abi bobum var lan. Ve çiçek çiçek döşeyeceğim buraya.
Hayır.
Abi bobun var da Allah aşkına şeyin var mı?
Abi
Okun var mı?
Abi dur.
ok mu lazım?
Abi <laughs> taşın üstüne koyamıyorum.
Şurada ok var, al.
Abi niye taşın üstüne konulmuyor çiçek?
Oo!
Oo!
<laughs>
<laughs> Ne yaptın?
Ne çıktı?
Abi <laughs> baksana abi böyle bir şey yoktu yani.
Bir anda indi abi bütün şey.
Dur.
Ne yaptın lan?
Abi buraya gezelim. Hadi o iron bulun.
Ben çiçek...
Abi e, şu an ben de kilitlendiniz.
Senin, senin problemin abi.
Evet abi. Yani biz bizim umurumuzda değilsin yani.
<laughs> Bu sefer bu sefer güldürmedi.
<laughs> Show must go on abi. <laughs>
<laughs>
Tamam. Tamam.
Okey.
Sevgi gösterime devam edeceğim.
<laughs> Abi.
Nereye gittiniz peki? Ha, ben seni gördüm.
Aa Batu Batu'yu şimdi buldum.
Abi şey yok resmen. Ya bir yere üst kata gidelim abi. Çıkalım sonra tekrar gelelim. Ç- chest'e bırakalım.
Abi yol devam ediyor. Su var, gelin.
Abi chest'e bırakalım, hayvan gibi item var.
Ya abi ölelim ya. La, yalvarırım ölelim.
Abi ben ölmek istemiyorum. Hayvan gibi chest'im var.
Iron.
Iron, hayvan gibi iron var.
E bende de ben de şurada burada kaçırdınız abi.
Abi ağır iron buldum.
Asiktir Stronghold.
Oha yok artık. Hayır, Stronghold bulmamamızın olasılığı yok lan.
Kolpaladım zaten.
Yani imkansız.
Niye oğlum?
Abi yok, dolaşarak biraz sıkar ya.
Ben ben buldum bir ben
Niye, map'i falan mı var ki onun?
Ya Stronghold üç tane var.
buldum bir kere de çok canım çıktı. Ya Stronghold olması için ilk önce şey olması lazım. Minecraft olması lazım.
Niye minecart lan? Ha ha. Yo hayır, minecart olması şart değil.
Minecraft diyorum, Mineshaft olması.
Yok işte, ha evet ama doğru diyorsun.
Ya hayır, genelde o yakın oluyor ona.
Abi çıkışa ben şey te- tepeye gidiyorum.
Bu arada ben acıktım, aynen yukarı çıkmam lazım.
Ben al bende şey pork chop var.
Koşamıyorum şu anda. Sen ne ara domuz kestin oğlum?
Abi bende hayvan gibi item var şu anda. Ya benim full dolu şu anda.
Abi en aşağı inmeyi planlıyor musunuz?
Abi bu arada sen aldın galiba eti.
A- aa, evet ben almışım gel. Attım bir daha.
Millet.
Abi şu anda yukarıya çıkalım.
Ne diyorsun?
En aşağı inmek ister misiniz? En aşağıda baya böyle güzel olaylara girdim ben.
Ya abi sen öl.
Abi ben yukarıya çıkacağım.
Ölmezsen gel.
Şu eşyalarımı bırakmak istiyorum ama çıkışı bulamıyorum. Kayboldum.
Abi kaybolduk yalnız.
Yani ciddi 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 kaybolduk abi.
O net bir şeydi. Ya şu yolda çiçekleri.
Burada çiçekler var.
Abi çok fazla gereksiz item var.
Abi ben full burada da değil.
Abi burası burası çok ilerisi oğlum. Oğlum bulamayacağız biliyorsun değil mi çıkışı?
Abi yuk- yukarıya doğru bir şey olması lazım. Buradan mı yoksa?
Ah.
Aa, Skeleton var oğlum.
Nerede ya?
Aşağıya düştü. Buradan aşağı ineceğiz zaten işte.
Ha tamam işte buldum buldum. Hop!
Dikkat et Skeleton. Skeleton dedim ben sana. Oha ye, hiç okum yokmuş. Sen cebelleşiyorsun galiba baya.
Öldürdüm öldürdüm. Gel abi. Buradan değil.
Dur lan.
Çıkışı bulmaya çalışıyorum ya.
Ozan nasıl haberler? Anlat.
Ee, aşağıdasınız abi, çıkışa çok uzaksınız.
Yok çıkış alttan. İlk önce bir aşağı gidiyor. İlk önce bir alta iniyorsun sonra yukarı çıkıyorsun.
Alttan mı çıkış?
Aynen. Yukarı çıktı, sen çıkardın yol Moston var diye bizi kekledin.
<laughs> Öyle inanmıştım ama ben.
Aynen ya.
Ne lan, bir sürü de canavar vardı işte.
Bu sefer güldürmedi. <laughs> Abi.
Ee,
Abi hani aynen yok.
ha baydı artık bence.
Aa, bu sefer güldürmedi ama değil mi yani?
<laughs>
Aa adam geldi arkadan.
Oh.
Adam tecavüze geliyor arkadan.
Infinite loop.
<laughs>
Ne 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 ne.
<laughs> Bir de koşarak geliyor yani.
Oğlum nereye lan? Beni köşeye niye götürüyorsun?
<laughs> Oo.
Bu yanlış yer abi.
Uzaklaş.
Orası. Abi bana niye vurdunuz? Öleceğim.
Tek benim canım full herhalde.
Abi nereden gidiyoruz ya amık?
Ben buldum ben buldum. Gidiyorum şu anda. Uzaklaşıyorum.
Buldun da senin bulman bize mi yarıyor?
Ve çıkmaz.
Ne?
Çıkmaz.
Abi kaldık bildiğim böyle çıkamıyorum.
Aynen yani sokacağım. Dümdüz çıkacağım yukarı da.
Abi hiçbir hayvan olmaması da ayrı bir güzellik ha.
Abi burada hayvan ne arar? Pazarda hayvan ne arar? Madende hayvan ne arar?
Değil mi? Madende hayvan yetişmez.
Onu maden mühendisine soralım bence.
<laughs> Bence de.
Ee, şimdi e, işin ehli olarak durumu hakkında bir yorum yapmak istemiyor değilim açıkçası.
Şimdi yap. Burası eski döndüğümüz yer.
Yerler bu kadar derinliklerde bu ince işlerin yapıldığı, bu güzide amaçların güdüldüğü bu derinliklerde
Abi hala konuşuyor musun?
Aha.
mavi yaratıklar yaşamaz.
<laughs> Ha buldum buldum. Bu sefer cidden buldum.
Buldum.
Harbiden buldum.
Çıktın mı?
Çıkıyorum. Asiktir Creeper. Hop. Nope görmedim. Görmedim. Hasiktir geliyor. Hasiktir geliyor. Köşeye sıkıştım. Amına koyayım. Amına koyayım. <laughs> Aa!
<laughs>
Bir şey yok. Bir şey yok.
Dur yanına geliyoruz.
I'm okay, I'm okay.
Aha okey.
Tamam.
Berk neredesin?
Leroy Can...
Buluyorum çıkışı. Buradan.
Abi.
Buldum. Buldum anasını satayım.
Oha ben senden önce buldum lan.
Bir tavuk karşıladı lan beni.
Abi of, yine lag oldu ya.
Adam P C'si ya.
Oha şu yumurt şeylere bak. Mantarlara bak.
Abi hiçbir şey umurumda değil. Ben yukarı gidip chest'e itemlarımı bırakmak istiyorum. Yani tek istediğim bu şu anda.
Abi ben yürüyemiyorum şu anda.
Benim de aynen aynen ben de öyle o moda gireceğim.
Süs yani emekliyor şu anda biliyor musun?
Çünkü
Oğlum burada bir cave daha var.
abi orada çok key ölme.
Creeper! Creeper!
Aa, adam oyundan düştü.
Ana o o Creeper fa-
<laughs> Cre- Creeper'a dayanamadı.
Evet.
Abi bu, bu sefer güldürmedi.
<laughs> Abi artık boku çıktı yani.
<laughs>
Çıktı çık.
Okay, seriously guys.
<laughs> Hani ben bile rage quit yapacağım o söz yüzünden. Aa, geldi.
Ha çok komikti değil mi?
Bu sefer güldürmedi.
Abi bir ev yap. Bir ev yapalım.
Ha çok komikti değil mi?
Allah aşkına bir ev yapalım. Yalvarıyorum yani.
Abi b- burası bizim evimiz zaten yani.
O zaman alta mı taşıyacağız evi?
Oğlum cüceye dönüştük bir anda.
Ne diyorsun lan?
Ya yer altında yaşamayı falan planlıyoruz. Öleceğim bu arada, yemek.
Dwarf. Dwarf modu.
Dwarf Reis mi?
Madenlerden gidelim.
Bir saniye şuraya da.
Gidek mi?
Abi ev yapalım lütfen. Yalvarıyorum.
Ya yemek yemek Allah
Abi ölmek üzereyim.
Yemek yok abi.
aşkına yemek.
Al e, şey et var. Çürük et var.
Değil mi?
Dur bunun içine ben item koyuyorum.
Zombi eti.
Alın ev yapın şunlarla ipneler.
Abi o zaman ben öleyim. Yani bayağı öleyim.
Ben de öleceğim.
Chest'i doldurayım öleyim. Gene lag var gerçi de.
Berk ok attım bu arada.
Tamam at da ben he- her şeyi içeri bırakıyorum. üç tane workbench ne arıyor bende abi?
Ne bileyim abi. Ha, hepsini hacılamışsın işte. Bekle ben bir tane daha chest yapacağım.
Dur abi çiçek olma. Abi flint var abi, flint and iron yapayım bir tane.
Burada.
Niye abi? Hiç boka yaramayan tek şey herhalde.
Ya.
Oğlum şimdi çok eğleneceğiz ama bak.
Hayır, hiçbir şey yakma.
<laughs>
Sen evi yakacaksın şimdi.
<laughs> Ev yok ki oğlum.
Olsa yakarsın.
A- a- ama oğlum.
Al çift chest yaptım.
Oğlum şimdi öyle sizi yaksam çok efsane olmaz mı?
Hayır, hayvan gibi eşyam var. Hani hayır.
<laughs>
Öldüm. Evet.
Evet abi, eve nasıl başlıyoruz? Nasıl bir ev yapalım?
Abi dur. on tane sapling koydum. Et yemek yapalım. Ya abi nereden bileyim? Ara verelim mi biraz?
O zaman ara verelim. Evi yapmış halde başlayalım.
Yoruldum çok.
Tamam.
O zaman böyle bitirelim.
Başlarım aynen. Haydi.
Kısa bir süre sonra görüşürüz.
Haydi görüşürüz.